Bir kurtarma operasyonu dediğimizde aklımıza ilk gelen o dramatik anlar değil mi? Ama o anların çok çok öncesinde başlayan inanılmaz disiplinli bir süreç var. İşte biz de bu bölümde sirenler çalmadan çok önce başlayan bu taktiksel yolculuğun anatomisini, yani hayat kurtarmanın perde arkasını inceliyoruz. Ve bu söz aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki. Başarı nereye gittiğini bilmekle, yani titiz bir hazırlıkla başlıyor. Biz de yolculuğumuza tam olarak buradan başlayacağız. Bir operasyonun dört temel kritik aşaması var. Gelin onlara bakalım. Evet, yol haritamız bu. Önce tam hazırlık, sonra taktiksel yolculuk yani intikal, ardından olay yerindeki asıl operasyon ve son olarak da toparlanma ve yeniden hazırlık. Bu dört aşama bir kurtarma operasyonunun adeta iskeleti. O zaman hadi ilk duraktan, hazırlıktan başlayalım. İşte geldik ilk aşamaya, tam hazırlık. Bakın altta ne yazıyor? Operasyonların kazanıldığı veya kaybedildiği yer. Bu gerçekten çok doğru bir tespit. Çünkü bir görevin kaderi daha ekipler yola bile çıkmadan üste atılan adımlarla belirleniyor.
Peki bu hazırlık nasıl oluyor? Her şey şu soruyla başlıyor. Karşımızda ne var? Bir deprem mi, sel felaketi mi, yoksa çökmüş bir bina mı? İşte bu cevap domino taşları gibi her şeyi etkiliyor. Cevaba göre tamam bize K9 köpekleri lazım ya da hayır sualtı arama ekibi gerekiyor deniyor. Uzmanlar belirlenince sıra aletlere geliyor. Beton kesiciler, dinleme cihazları, her şey. Ve tabii ki lojistik. Yani ekiplerin yakıtı, yiyeceği, suyu. Bütün bunlar bir satranç oyunu gibi en ince ayrıntısına kadar planlanmak zorunda.
Bu söz sahadaki gerçeği tokat gibi çarpıyor yüzümüze. Düşünsenize, enkaz altında birine ulaşmaya çalışıyorsunuz ve tam o anda hidrolik kesiciniz arıza yapıyor ya da telsizinizin pili bitiveriyor. İşte o an, o basit gibi görünen kontrollerin aslında ne kadar hayati olduğunu anlıyorsunuz. Bu yüzden her bir alet, tek bir alet bile sanki bütün görevin kaderi ona bağlıymış gibi defalarca kontrol ediliyor.
Ama hazırlık sadece fiziksel aletlerle olmuyor. Belki de en önemli araç bilgi. Yani istihbarat, görev bölgesinin uydu görüntüleri, riskli binaların planları, olası kaçış yolları, hatta bölgede çığ tehlikesi var mı yok mu? Bütün bu veriler ekibin karşılaşacağı riskleri en aza indirmek için toplanıyor. Yani bilgi burada en sağlam zırhınız oluyor.
İşte bu kadar. Denklem çok basit. Bilgi varsa risk azalır. Bu, ekibin adeta hayat sigortası. Ama hazırlık sadece ekipman ve bilgiyle bitmiyor. Bir de madalyonun diğer, çok daha kişisel bir yüzü var. Kurtarma görevlisinin ta kendisi.
Evet, şimdi biraz daha derine inelim ve tek bir kurtarma görevlisine odaklanalım. Son kontrollerde iki şey var. Bir, kişisel koruyucu donanım. Yani bareti, botu, eldiveni. Fiziksel koruma. İki, psikolojik hazırlık. Ve inanın ikincisi en az birincisi kadar, hatta bazen daha bile kritik.
Ve bu söz her şeyi açıklıyor. Zihin hazırsa beden sınır tanımaz. Neden mi? Çünkü o kaosun, yorgunluğun, stresin ortasında sizi ayakta tutan şey zihinsel gücünüzdür. Soğukkanlı kalabilmek, saniyeler içinde ölümcül kararlar verebilmek, bunlar öyle kendiliğinden olan şeyler değil. Tıpkı bir kas gibi sürekli eğitimle, simülasyonlarla geliştiriliyor. Zihin en kötü senaryoya daha olay olmadan hazırlanıyor.
Tamam, hazırlık bitti, her şey kontrol edildi. Artık yola çıkma zamanı. İşte operasyonun ikinci aşaması başlıyor. İntikal. Ama baştan söyleyeyim, bu kesinlikle sıradan bir yolculuk değil. Bir yolculuktan daha fazlası derken tam olarak bunu kastediyoruz. Bu, operasyonun ta kendisi.
Peki, normal bir araba yolculuğuyla bu taktiksel intikalin farkı ne? İşte ekranda görüyorsunuz, bir tarafta herkesin kendi kafasına göre gittiği, birbirinden habersiz, dağınık bir grup var. Diğer tarafta ise askeri bir disiplinle, tek bir vücut gibi hareket eden bir konvoy. Aralarında sürekli iletişim var ve yolda karşılarına çıkabilecek riskleri bile önceden hesaplıyorlar. Fark gerçekten de geceyle gündüz gibi.
Neden bu kadar disiplinli olmak zorundalar? Çünkü zamanla yarışıyorlar ve bu yarış aslında bir hayat yarışı. Yolda kazanılan her bir dakika, enkaz altındaki birine hediye edilen bir dakika demek. Bu kadar basit ve bu kadar önemli.
Ve işte bu yüzden o konvoy disiplini, o sürekli telsiz teması ölümcül derecede önemli. Amaç ne? Bütün ekibin olay yerine aynı anda sapasağlam ve göreve hazır bir şekilde varması. Çünkü unutmayın, yolda dağılan bir ekip kimseye yardım edemez.
Ve işte geldik operasyonun kalbine, üçüncü aşamaya. Olay yeri. Artık ekipler kaosun, riskin ve umudun hepsinin bir arada olduğu o noktadalar. Görevleri mi? O kaosu bir şekilde kontrole çevirmek.
Ekipler olay yerine vardı. Etraflarında tam bir kaos var. Peki, bu kaotik afet alanını nasıl güvenli, kontrollü bir çalışma sahasına dönüştürecekler? İşte asıl soru bu. Gelin cevabı birlikte bulalım. Cevap aslında çok metodik bir planda yatıyor. Kaosa karşı düzen. Ekipler gelir gelmez ilk işleri etrafı kolaçan etmek. Gaz sızıntısı var mı? Artçı bir sarsıntıyla çökebilecek başka bir yapı var mı? Bu görünmez tehlikeler tespit edildikten sonra hemen alanın etrafı şeritlerle çevrilir, yani güvenli bir çalışma balonu oluşturulur. Ve sonra o kritik karar verilir. Aramayı nasıl yapacağız? Elle mi, K9 köpekleriyle mi, yoksa enkazın derinliklerinden gelen en ufak bir sesi bile duyan o akustik cihazlarla mı? İşte kaos bu adımlarla kontrol altına alınmaya başlar.
Ve bu kontrolün temelinde altın bir kural vardır. Asla 3 kişiden az bir ekiple çalışılmaz. Neden mi? Çünkü iki kişi enkazda çalışırken üçüncü kişinin tek bir görevi vardır: gözcü olmak. Sadece etrafı, binayı, tehlikeleri gözlemler. O bir çift göz, aniden oluşabilecek bir çökme anında bütün ekibin hayatını kurtarabilir. İşte bu kuralın ve sahadaki diğer bütün kuralların arkasında yatan felsefe bu kadar net. Kurallarla çalış, hayatta kal. Bunlar öyle masa başında yazılmış bürokratik şeyler değil, hepsi tecrübeyle, hatta ne yazık ki bazen kayıplarla öğrenilmiş, hayat kurtaran talimatlar. Ve bu talimatların en önemlilerinden biri de iletişim. İletişim adeta operasyonun sinir sistemi, can damarıdır. Düşünün, enkazın bir ucundaki ekip bir ses duyuyor. Diğer uçtaki vinç operatörünün bunu anında bilmesi lazım. Yeni bir risk mi ortaya çıktı, herkes saniyesinde haberdar olmalı. İşte bu yüzden bütün ekipler tek bir ortak bir telsiz kanalından konuşur. Bilgi sürekli akar.
Ve bu söz kesinlikle bir abartı değil. İletişim kesilirse hayat da kesilir. Telsiz bağlantısının bir anlığına koptuğunu düşünün. Bir ekip yalnız kalabilir, bir çökme uyarısını duymayabilir ya da bulduğu hayati bir bilgiyi merkeze iletemeyebilir. O an bütün operasyon durur. İletişim kelimenin tam anlamıyla bir hayat hattıdır.
Ve şimdi geldik, genelde en çok göz ardı edilen ama en az diğerleri kadar önemli olan son aşamaya, sonrası, yani toparlanma, öğrenme ve yeniden hazırlık. Çünkü başlıkta da dediği gibi kurtarma bitince görev bitmiyor. Aslında yeni bir görev başlıyor. Enkazdan son kişi de çıkarıldığında, televizyon kameraları gittiğinde profesyonel ekipler için bambaşka bir maraton başlıyor. Önce kullanılan her bir alet, her bir cıvata sayılır, temizlenir, bakıma alınır. Ama daha da önemlisi ekiplerin kendileri. Hem fiziksel hem de psikolojik olarak kontrolden geçerler. Çünkü amaç sadece bir sonraki göreve hazır olmak değil, bu zorlu işi uzun yıllar boyunca yapabilecek kadar sağlıklı kalabilmek. İşte bu felsefe sürekli gelişimin anahtarıdır. Görevden sonra yapılan o değerlendirme toplantılarında her şey ama her şey masaya yatırılır. Ne iyi gitti, nerede zorlandık, hangi ekipman daha iyi olabilirdi? Bu dürüst özeleştiri bir sonraki operasyonun daha güvenli, daha etkili olmasının tek garantisidir.
Ve böylece döngü tamamlanmış olur ama aslında hiç bitmez. Bu son söz, profesyonel bir kurtarma ekibinin ruhunu, DNA'sını özetliyor aslında. Hazır kal, çünkü hayat beklemez. Bir sonraki görevin ne zaman nerede geleceğini kimse bilemez. Onların bildiği tek bir şey var, her an ama her an hazır olmak zorunda oldukları.